Haydi bakalım, alın bakalım. Taze balık, canlı balık, canlı balık, her çeşit balık.
1981 yılının 23 Nisan'ı ülkemize sadece dünya çocuklarını değil, bir de mahallemize yabancı bir turist getirmişti.
Taze taze, canlı canlı, taze taze buyursunlar. Alın yiyin, taze taze, canlı canlı. Yetişen alıyor, yetişen. Yok böyle bir balık, yok böyle bir balık. Her çeşit balık, taze balık, taze balık. Buyursunlar. Baylar, bayanlar, baylar, bayanlar. Taze balık, canlı balık, istavrit, palamut, lüfer. Her çeşit balık. Buyursunlar kardeş, buyurun. Balık verelim.
What?
What? Ha, sen yabancı mısın?
What?
Sen yabancı mısın diyorum sana, yabancı mısın?
Ya İdris, turist işte ya. Görmüşsen mi?
Turistin bizim mahallede ne işi var ama ya?
Please help me. I've lost my way.
Hey, gördün help dedi.
Hep ne demek?
Help şöyle bir şey help. Bir kovboy filminde izlemiştim. Adam atın üstüne help yazır, sonra atı yollar eve.
Ama atın üstüne yazı yazılır mı ya? Günah değil mi ya?
Atın üstüne yazı yazayım günah değil mi? Ele olur mu? Sahipsiz kalan at ne olur? Direkt eve gider. Yani adam demek istedi ki, bana yardım edin demek istedi. Atı gönderdi ya. Öyle de demek istedi herif.
Please help me. I've lost my way. I've lost my bag.
Herifi...
Bak balık istiyor, balık, balık. Balık mı istiyor?
Yok yok, değil hele balık. Ha değil ki yani iki tane palamut ayıkla. Ben alayım güzelce memleketime götüreyim diyor.
Hemen veririm birader, hemen, hemen. Balık evet.
Ya dur İdris dur, ayıklama ayık günah ya. Bunun başına bir iş gelmiş galiba. Tısılır mısılır çünkü.
Please help.
Piliz mi? Piliz. Help. Help'i anladık da. Piliz ne ki? Piliz. Ya İdris piliz. Dur hele ben bir dakika düşüneyim. Bütün o kovboy filmlerini izledim ya. Belki çıkardıran pilizi. Piliz, piliz, piliz.
Ben very good'u biliyorum da Filiz.
Piliz.
Filiz.
Ya piliz neydi ki? Dur dur bulacağım ben ya. Bulacağım piliz.
Filiz iyi düşün oğlum.
Help ata yazır gönderir yardım ister. Piliz. Pil mi acaba? Piliz ne ki? Düşüneyim bulamıyorum.